Merhabalar. Bu videomuzda konumuz başkalarının duygularını tanımak ve duygularını okumak. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Başkalarının duygularını anlamak, okumak için çok çeşitli verilerimiz var. Yani mimikler de olabilir, ses, tonlama, sözcükler, içerik veya beden dili.
Hı hı.
Şöyle yapalım mı? Ben duygularımı belli etmeye çalışayım sözcüksüz, sen anlamaya çalış.
Tamam. Ha, mimiklerinle yapacaksın.
Evet.
Tamam. Okey.
Mimikler, işte oturuş.
Tamam, peki.
Peki o zaman hazır mısın?
Hazırım. Üzgün. Kızgın. Şaşkın. Korkmuş. Daha çok korkmuş. <laughs>
Sonu yok değil mi?
Ha, düşünceli.
Peki şöyle, <clears throat> o zaman dur daha belirgin yapayım onu. Ya bu <laughs> ya bu.
<laughs> Tedirgin mi ne?
Te, e, bir dakika. <clears throat>
Mahcup. Bir suç işlemişsin.
Yok.
Zor ama bu.
Değil mi? Böyle zor ya.
Çok zor.
Evet, sadece mimikler.
Yani bin bir türlü duygu var.
Evet doğru. Şimdi buna beden dili, tonlama, ses, sözcükleri de katınca bir bütün zaten.
Hı hı.
Hani aa, bir de şeyler var. Her anlama gelebilen kelimeler var. Peki.
Nasıl yani? Peki.
Peki.
Ha peki. Ha.
Böyle biraz muallakta bırakan bir kadını oynar mısın? Duyguları anlamında. Tamam.
Tamam, peki.
O zaman ben bir e, eşin olayım ben. Bir durumla geleyim.
Tamam, peki.
Tamam. Hayatım, canım, bir tanem.
Efendim.
Arkadaşlarla halı sahada maç yapacağız akşam. Ben de gideyim mi?
Peki.
Ne dedim şimdi ben?
Ne dedin?
Yani kötü bir şey mi dedim?
Yo, maça gideyim mi dedim. Peki dedim.
Ha o peki o peki mi?
Kaç çeşit peki var İlker?
Çok çeşit peki var ya. Hani böyle şey yani böyle şey pekisi gibi oldu o böyle. Peki. Hani
Hayır İlker'cim, öyle bir peki değil.
yani gideyim gideyim mi yani?
Git İlker'cim, peki git.
İsimle hitap ne oluyor yani?
İlker, senin adın İlker değil mi?
Evet ama böyle resmi falan isimle hitap falan ne ne oluyor?
Ay İlker'cim, daha fazla uzatırsan daha resmi olacağım lütfen.
Gide, gidebilir miyim yani?
Ay git, ne yapıyorsan yap.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Maçtan sonra da çorbacıya gideceğiz. Biraz geç gelebilirim, olur mu?
Sen bilirsin.
Ne dedim şimdi, bu ilişki nereye gidiyor ben anlamadım ki.
Nereye gidiyor? Ne, ne, ne dedim?
Sen bilirsin böyle hani böyle bayağı yani akışını bırak. Yani bir ilişkimize ara verelim falan gibi bir öyle anladım ya. Ben korkmaya başladım senden.
Allah Allah. İlker'cim sen bana sordun, ben de sen bilirsin dedim yani.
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 Bu yani şey.
Normal yani.
Ha, ama önceki değildi.
Hangisi değildi? Sen bilirsin mi değildi?
İşte, yani.
Ne yani?
Bu da, bu da bu benim yani de karıştı değil mi şimdi?
Ay İlker, gerçekten kafayı yiyeceğim. Bak şimdi sen bana dedin ki maça gidebilir miyim? Sonra çorbacıya gidebilir miyim? Ben de git dedim yani.
Evet bunda bu kadar ama bu kadar evet ben de bir halı saha maçı bir çorba olayını ne kadar büyüttün ya.
Bunda ne var bu kadar uzatacağım? Ay İlker'cim git. Ne yapıyorsan yap. Git nereye istiyorsan git. Hatta sonra da annene git İlker'cim. Buraya gelme.
Bu anne senin kaynanan olan.
Evet İlker'cim, benim kaynanam olan, o meşhur, tek oluyor onlar.
O, o, o kesin o çünkü o meşhur zaten. <laughs> Oraya mı gideyim diyorsun?
Kaynanam olan annene git İlker'cim.
Vay be, bir e, iletişim kazasıyla geldiğimiz <laughs> noktaya bakar mısın?
Burada biraz paranoyaklık da var ama.
<laughs> Var var tabii ki var. Ya burada şeyi göstermeye çalışıyoruz. Bu iletişim kazaları e, karşımızdakinin duygusunu yanlış anladığımızda, doğru algılamadığımızda direkt bu sefer ben de ona göre yanlış davrandığımda sendeki başka bir şeyi tetikliyorum.
Hı hı.
Bu sefer karşılıklı bir, yani biz tabii şu an neredeyse hiç akmayan bir örnek oynadık.
Hı hı.
Ee, ama yani bu kadar egzajere olmasa da birçok kere bunu yani iş hayatında da biliyorsun.
Oluyor. Hı hı.
Yani hatta yazılı iletişimde bile e, bir ismi bir yere koymakla bir cümlenin başına ya da sonuna koymak arasında farklı algılar olabiliyor. Yani biraz dikkatli olmak lazım.
Evet.
Bu arada bu videoları psikoloji dalındaki hocalarımızla biliyorsun e, yaptık, yani bunları çalıştık. O hocalarımızla aklımıza şöyle bir şey geldi. Çok komik e, gelmişti. Senden öyle bir şey rica edelim. Dediler ki mesela hani botokslu bir insan hani mimiği olmadığında mesela nasıl anlaşılabilir? Nasıl bir iletişim kazası olabilir? O da egzajere bir örnek tabii ki.
Ha, tamam. Peki.
Tamam. E, o zaman ben yeni eve gelmiş olayım.
Tamam.
Sen de benim e, yeni botokslu eşim ol.
Tamam. Yeni botoks.
<laughs> Yeni botokslu.
Hayatım hoş geldin. Günün nasıl geçti?
Bir şey söyleyeceğim. Ben direkt tedirgin oldum şu an ve şöyle diyeceğim. Ne oldu hayatım? Benim günümün nasıl geçtiğiyle ilgili bir duyum mu aldın? Niye öyle imalı imalı soruyorsun?
Bugün görüşemedik de seni merak ettim tatlım.
Bu merak, o merak mı acaba ya? Bu nasıl bir şey ya?
Hayatım ben bugün seni çok özledim.
<laughs>
Ne olur özleme. <laughs>
Gerçekten tabii çok egzajere bir örnek oldu ama hakikaten hoş. Ee, aslında duyguları okumak, yani bence bu karşılıklı bir konu.
Hı hı.
Yani karşımızdakinin duygusunu doğru anlamak bizimle ilgili olduğu kadar karşımızdakinin de e, duygusunu doğru ifade e, etmesi gerekiyor. Bu son örnek tam da buna güzel örnek oldu. Zaten iletişim kazalarının genelde hep e, karşılıklı, çift taraflı oluyor. Genelde öyle oluyor. Evet, bu son örnekten sonra bence videomuzun finali olsun. Çünkü bunun daha ötesine gidemeyiz <laughs> bence.
Peki.
O zaman hadi veda edelim.
Tamam.
Başkalarının duygularını anlamak ve tanımakla ilgili küçük örneklerle sizlerleydik. Hoşça kalın.